Üçüncü madde. Başa çıkan damarları bildirir. Ey aziz! Bilinmelidir ki anatomi bilginleri şöyle demişlerdir. Büyük atardamarın kol kısmının şah damarı adı verilen iki damarı boyuna ulaştığında, her biri iki dal olmuştur ki bunlardan biri ön, biri arka adını almıştır. Ön kısımda iki dal olmuştur ki, biri derinden gidip dile gelmiştir. Kalanı alt çenenin iç kaslarına dağılmıştır. Ve bir kısmı yüzeysel olup kulak kaslarına ve yanaklara gelmiştir. Çok sayıdaki dalları ile başın tepesine çıkıp sağdan gelen damarların ağızları soldan gelen damarların ağızları ile baş tepesinin ortasında hepsi birleşmişlerdir. Arka kısmı kafa tarafına gitmiş olan dal da ikiye ayrılmıştır ki bunlardan biri küçük, diğeri büyük adını almıştır. Küçük kısmın çoğu arka tarafa yükselip baş mafsalını kuşatan kaslara dağılmıştır. Kalanları beynin arka tabanına yönelmiş olup, derzi lami yanında olan pek çok büyük deliklerden içeri girmiştir. Büyük kısım buradan dosdoğru çıkıp, büyük deliğin önünde olan hançere deliğinden şebekeye dahil olmuştur. Orada tabakalar üzerinde tabakalar olan birbirine bitişik ve yapışık damarlara şebeke misali örülmüş ve dokunmuş olduğunda, öne ve arkaya, sağ ve sola dağılıp şebekeden yayılmıştır. Bahsedilen aynı şebekeden bir çift atardamar, önceki gibi bir araya gelip zardan beyne nüfuz ederek, o ince zar içinde beynin kısımlarında dağılmıştır. Sonra beynin karıncığı dedikleri yere varıncaya kadar, bunun yukarı çıkan kollarının dar ve toplu olan ağızları, baş tepesinden inen toplardamar dallarının geniş ve büyük olan ağızlarına girmiş olan kısımlarına girmiş ve birleşmişlerdir. Çünkü yüce Allah toplardamarları, atardamarlara hizmetçi eylemiştir. Yukarıdan aşağıya dökülen kanın akacağı kanalların en güzel biçimi, baş aşağı vaziyette olmuştur. Ruh damarları ancak hayati ruhu ifade ederler. Halbuki ruh, latif ve hareketli olduğundan zarfının baş aşağı olması lazım değildir. Belki ruhun zarfı baş aşağı olsa, onun yakınında olan kanın çok boşalmasına ve ruhun ondan zor hareket etmesine sebep olurdu. Çünkü ruhun hareketi yukarıya doğru daha kolay gelmiştir. Beyne lazım olan sıcaklık gibi faydaların ruhtan beyne çıkıp orada dağılmaları için, ruhta bulunan hareket ve letafet yeterli olmuştur. Onun için adı geçen şebeke, beyin altında yayılıp önce atardamar kanı onda duraklayıp ruh ile ısınıp pişerek beynin mizacına benzemiştir. Daha sonra kemik ile sert zar arasına tedricen gelmiştir. Buradan beyne girip orada bulunan organ ve duyulara yayılmıştır. Bu tertip ve terkibi düşünüp aklına getiren hayret ehli, bunlardan nis ibretler almışlar ve bu işleyişi yaratanın her şeye kadir olduğunu bilmişlerdir. Ve bu suretlerden her şeye en güzel şekil ve suretleri veren musavvirin, kendilerine olan inayet ve korumasını bilmişlerdir. Mevla'ya en yüce muhabbetle yönelip, dostluk ve huzurunda hep onunla kalmışlardır.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.